Evet arkadaşlar, benim için çok duygusal bir video çekeceğim. Eski kanallarımı, eski videolarıma tepki yapacağım. Bir bak. Hayır. Bakın abi. Videolarıma giriyorum. Abi baksana, o kadar videom var ki. Abi çok videom var. Babam 3 tane video attı babam yanlışlıkla. Ben şu babamın videoları yanlışlıkla attı. Şunu da yanlışlıkla kanalına attı. Abi 3 yıl önceki videoma bakalım hadi bakalım. Neymiş acaba? Gülmeyeceğim bu arada, kendimden utanıyorum.
Arkadaşlar Onur Oğuz kanalına, ay pardon dur, Oyun Manyağı kanalına yarın
Tamam, düşündüm. Yeter. Aa, 12 Haziran 2020 ama bana sanki 20 yıl geçmiş gibi geliyor. Artık akıllandım arkadaşlar. Ciddi olun.
Ya da bugün şey yapacağım. Akıllı Akinator koyacağım.
Bak akıllı çay bardağı demiyorum. Akıllı akülatör demiyorum. Akıllı çay akülatörü diyorum.
İstiyordunuz. İbrahim Tatlıses yapmıştım.
Bu arada İbrahim Tatlıses.
Görüşürüz.
Ama ben gülmeyecektim değil mi arkadaşlar? Aynen. Dislike atayım. Neden like attım şimdi? Neden beni uyarmıyordun? Enes Batur Dolunay Klip. Abi buna telif gelmemiş ama arkada Dolunay şarkısı var Enes Batur'un. O yüzden bu da bir 3 yıl. Şey 2020 tam 3 yıl olacak zaten. 2020'nin Şubatları. Daha korona yeni çıkmış. Dırı, Enes Batur Dolunay şarkısı çalıyor arkada. Ben oluyor. Şu da eski bilgisayarım. İlk bilgisayarım oydu işte. Tüfeğimi de kırmışım. Abi IQ'm doldu ya. Böyle müzik şeyli videolar izliyorum, istiyorum. Korku Part 1. Korkmadım. Abi ne kadar salak videolar var ya. Bakın börek, asmır, klavye on sesleri, fermuar sesleri, ASMR. Bu da 2 yıl önce.
Hoş geldin.
Bu da aynen 2 yıl önce bu.
Hoş geldin. Kaç izlenmiş lan bu? İyi izlenmiş lan. 10 like'ım. Abi güzel videolara bir like geliyor, bu videolara 10 like geliyor ya.
En çok yapışık tuşlardan ses geliyor.
Ne diyor? Ne ne ne?
En çok yapışık tuşlardan ses geliyor.
Çok iyi pişti. Abi IQ 3'e döndüler. Gene böyle videolar çekeceğim çünkü IQ. Bak ben 2 yıl önce de böyle bir video yaptım. Bir yıl önce pardon, eski videolarım duygulandım ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Bu o zaman 52 abonede tepki yapmışım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi kaç abone oldum? Şu kaç abone oldum lan? 290 abone mi ne oldu? 337 abone ne oğlum? Çok iyi. Abi bu videolarım zaten salakça. Evet arkadaşlar, görüşürüz.